Bu videoda sizle birlikte neyi sır tutmalıyız bunu öğreneceğiz. 43 yaşındayım. 50 kere <laughs> söyledim. 79 doğumluyum ve hayatta bazı şeyleri sır tutmam gerektiğini çok iyi öğrendim. Çok fazla değil. Hani öyle yüzlerce şey değil. 6 konuda kesinlikle sır tutmayı bilmeniz lazım kendinizle ilgili. Çünkü eğer sır tutmazsanız başkasının kölesi ya da hizmetlisi diyelim, kibarlaştıralım. Yani ipinizi onun eline veriyorsunuz. Ha bu altı konuda sır tutmazsam ne olur? Hayatta herkese açık olacak. Ya ol olma demiyorum. İstediğin kadar dürüst ol da hayatın çok eğlenceli olmayabilir. Yani bir şey olduğu zaman ha ama sen de şöyle yapmıştın diye sana hatırlatırlar. Pişman olursun. Gelin bakalım sizle birlikte. Neymiş bu altı madde? Neye dikkat edersen sır tuttuğuna pişman olmazsın 43'ünde bile. 1. Maddi durumunu. Ama şöyle. Hayatta batışlarını, toplam şu anki kredi kartı veya kredi borcunu, borcun falan yoktur, ne kadar para biriktirdiğini. Bunları sır tutman lazım. Şimdi herkes bu konuda sır tutmayı beceremiyor. Neden? Ya var ya geçen ay şu kadar kazandım, bilmem ne kadar ne yaptım. Yani insanlara övünmek için elinizdeki parayı anlattığınız zaman şöyle bir fikir oluşuyor. 1. Yani birin biri. <laughs> 1.1. Aa, çok parası var. Ben bir süre bununla takılayım. Yani sen de samimi olarak mı seviyor, arkadaşlık kuruyor yoksa paran için mi bilemiyorsun. Mistik kaldığın sürece, gizemli kaldığın sürece o daha iyi olur. Birin ikisi, senle niye o parayı bilmeleri zararlı? Çünkü parayı söylediğin zaman bir süre sonra şunu biliyor ki başım dara düştüğünde ondan borç isterim. İlk borç istenecekler listesine yazılıyorsun. Ya hocam istesin benden. Değil arkadaş, istemesin. Yani sen de ondan isteme. Kimse kimseden borç istemesin. Çünkü günümüzde borç ödenemeyen bir durum. Üstelik öyle bir durum ki borç verirken ya sana euro kurundan verdim, dolar kurundan verdim, sterlinden verdim desen onlar da inip çıkıyor. Veriyor sana. Sen borç olarak veriyorsun 3000 lira. Geri getirdiğinde 6 ay sonra 2000 liraya dönüşüyor. Dolayısıyla borç verebileceğin yönde bir fikrin olmasın. 3, birin üçü senin batak olduğunu bilirlerse sana saygı duymazlar. Sen daha ilk tanışma döneminde ya da işte arkadaşınızın birinci yılında ben öyle battım, böyle battım, böyle salağım. Salaklıkla da alakası yok. Hayat da seni batırmış olabilir. Bunları anlatma. Maddi durumun sende kalsın. Sen bu konuda sır tutmadığın sürece senin hakkında bir fikirleri olur. Sen de birisiyle tanıştığın zaman şunu merak etmiyor musun? Maddi durumu ne acaba? Parası var mı yok mu? Ha, bunu anlamanın yolları var tabii ki. Hesabı öderken eline kadar titriyor. İşte tuvalete gidiyor mu o sırada? <laughs> Bahşiş ne kadar bırakıyor falan veya nelerden isyan ediyor ama naçizane tavsiyem maddi durumunla artı ya da eksisiyle ilgili sır tut. Kendi sırrını tut. Başkasının sırrı benim umurumda değil. 2. Zayıf yönleri.
Hayattaki en hassas olduğun, insanlar onu bilirse seni indireceği şeyler. Veya birisi zamanında sana bir konuda şantaj yapmıştır, o. İşte bunları tutup insanlara anlatırsan, ha şu da olabilir zayıf yönün. Kendinde beğenmediğin yerler. Yani hiç kimse normalde bilmiyor. İşte ya ben soyunduğumda şuramda şöyle bir şey var. Söyleme arkadaş. Söyleme çünkü senin o zaafını, o zayıflığını, zaaf da olabilir. Yani bir şeye zaafın vardır birine. Sonuçta bu da zayıf yönündür. Siz arkadaşlarınız kötü gidince kullanabilir. Ya da kullanmasa bile sen kullanabilme ihtimalinden şüphelenirsin. Hadi birbirimize biraz sırrımızı söyleyelim. Niye geri zekalı mıyız biz? Bu durumda yapabileceğin en iyi şey sır uydur. Uydur. Gerçekten sırrı uydur. Çünkü insanlara sırrını söylersen, insanlara gerçekten çatır çatır dökülürsen yarın ertesi gün neden bunları söyledim diye pişman olursun. Emin ol, zayıf yönleri yarın ertesi gün çıkar gelir. Bir tartışmada iyi de sen de zamanında şöyle bir şey yaşamıştın, hatam oldu diyordun, çok pişmandın. Ya da insanlar seni şöyle kullanıyor ya, ben niye kullanamıyorum? İşte bunlar senin hayatta pişmanlığın olur. O yüzden lütfen insanlara bunu verme. 3. Sır tutman gereken ve şimdi şaşıracağın şey. Ya bunu sır tutmak istemiyorum diyeceksin. Tut. En büyük hayalin ya da hedefin. Hocam bunu niye söylemiyoruz ki? Anlatayım sana. Diyorsun ki ya işte soruyor. Gerçekten en büyük hayalin ne? Hedefin ne diyor birisi. Ben işte bilmem ne olacağım veya şurada bir yazlık alacağım ya da şu ülkeye gideceğim. Bir süre sonra senin çapını biliyorlar. Çünkü en büyük hedefin oysa senin fiyatın belli olur. <laughs> Şunun hedefe bak. Başkasıyla alay eder. Ya da sana der ya altı üstü hayalin zaten şu, daha öteye gidemezsin. Ulaşılmaz bir şeyse bu sefer senin ulaşmak istediğine ya da ulaşabileceğine inanmaz, moralini bozar. Özetle ne gereği var? Anlatma. Senin en büyük varabileceğin hedefi ya da hayalini bilmesine gerek yok. Bir şey uydur gitsin. Ya da cevap verme. Ama bunları verdiğimiz zaman karşı tarafın eline moralinizi bozabilir. Ya bırak, olur mu öyle şey? Ya olabilir. Benim hayattaki en büyük hayallerim, hedeflerim gerçekleşiyor. Çabalıyorum. 43 yaşındayım. Belki 40'larda 35'lerden sonra başladı ama oldu. Belki 70'imde başka hayallerim gerçekleşecek. Bana faydası olacak mı anlattığım kişinin? Hayır. O zaman niye kendimi yorumlatayım ona? Ha, sizin hayaliniz için önünüzde duran ve size faydası olacak birisi ise ayrı. Ama durduk yere en büyük hayalinizi, hedefinizi anlatmak o insanın size bir üst limit koyması demektir. Bunu ederim, maksimumu bu. 4.
Sır tutmayı mutlaka bilmelisin. Bu konuda sır tutmayı bilmeyen bunun kölesi olur. Baştan söyleyeyim. Hayattaki yalanların ve yanlışların. İşte üzerinden 5 yıl geçmiş, 10 yıl geçmiş. Ben biliyor musun Mahmut'a ya işte ben biliyor musun Melis'e şöyle bir yalan söylemiştim. Diyorsun ya Mahmut'la Melis'i nereden göreceğim? Görürsün. Mahmut'u da görürsün, Melis'i de görürsün, ebeni de görürsün. Şimdi burada görüp görmemen de önemli değil. Karşı taraf şunu biliyor. Ha, bu böyle sağlam bir yalan söyleyebiliyor demek ki. Bir kere yalancı damgası yersen hep yalancısındır. Yarın ertesi gün öyle bir pozisyona gelirsiniz ki o konuda yalan söylediğini yine düşünür. Dolayısıyla insanlara yalan söylediğin şeydir. Geçmişi, yalan geçmişini anlatma insanlara. Ya var ya orada öyle bir kandırdım enayiyi. İşte öyle. Demek ki sen dolandırıcısın, yalancısın falan filan. İnsanlara yanlış bilgiler veren birisin. Yanlışların da, batışlarını da, çok özür dilerim sıçışlarını da anlatma. Çünkü bunun ilişkinize bir faydası yok. Hayattaki en büyük batışın neydi? Ya dur anlatayım sana. Anlatma arkadaş. Senin ne kadar başarısız ya da talihsiz ya da yani kader de sana kazık atmış olabilir ya da beceriksiz olduğunu karşı tarafın bilmesine gerek yok. Neden bilsin ki? Ne işine yarayacak bu bilgi? Seninle ilgili kötü bir şeyi sazan gibi anlatman, üzgünüm ama onun eline senin için yine bir cetvel veriyor. Ben insanlara cetvel vermek istemiyorum. Ha, bu bilgilerden birileri tecrübe sağlayacaktır. Mesela ben Haluk Tatar olarak bunun videosunu çekerim. Niye? Çünkü birileri izleyip ha ya bu yöne gideyim. Sen yapma. Eğer ki senin de varsa 1 milyon üzeri bir kanalın yap. Saygı duyuyorum. 100 bin üstü yap. 10 bin üstü yap. Ama gerek yok. Yani birebir de insanlara bunu dökmenin anlamı yok. 5. Bunu kesinlikle karşı çıkacaksın ama yapma. Sır tut. Aile sorunları. Mutlaka sır tutmalısın. Koşa koşa gider anlatırsın. Ha böyle, babam öyle, o böyle, bu böyle, annem şöyle. Bıdır bıdır dökülürsün. Yarın ertesi gün bir o laf döner dolaşır. Bumerang gibidir. Sırlar bumerang gibidir. Öyle iki kişinin bildiği sır değildir havasına girmeyeceğim. Ama sırlar bumerang gibidir. Ağzından çıktığı anda o sır daire çizmeye başlar. Ve dönüp gelişini izlersin. Sadece uzaklaşırken bir kaybolur. Orada dersin ki ya ama sırrımı başka kimseye söylemez. Sonra bir ses gelir.
Uzaktan görünür o bumerang. Sana doğru geliyor. Emin ol, atmazsan gelmez. Ağzından çıkarmazsan geri dönüp sana girmez o bumerang. Aile sorunlarını gidip insanlara anlattığın zaman insanlar bundan en fazla ibret hikayesi çıkarır. Sonra ne olur biliyor musun? Bir gün o ailenden birisi de yan yana gelir. Bak bana bunları burada anlattılar. Bu en iyi ihtimal bu arada. Yani kötünün en iyisi şu olabilir. Gider sağda solda, berberde, kuaförde, arkadaş ortamında anlatır. Üçüncü bir kişiye, o dördüncü bir kişiye, o beşinci bir kişiye. Türkiye'de de şöyle bir huy vardır. Aslında insanlıkta vardır ama Türkiye'de daha çok. Anlatırken hikayeyi ilginçleştirmek için iyice abartırlar. Yani şeyini çıkarırlar. Sen dersin işte benim annem cimri, o der ki annesi cimri ve şöyleymiş. Babası da cimri. Babasıyla birlikte hiç tatile gitmiyorlarmış. Yemek yemiyorlarmış ki tuvalete gitmesinler falan. Olay döner dolaşır. Sonunda sana şöyle gelir. İşte Haluk sen bunu bizim için dedin mi? Ya ben böyle demedim ki dersin. Dedin mi demedin mi? Temelde dedim ama 1'e 5 ekleneceğini bilemezsin. O yüzden naçizane tavsiyem çeneni kapat. <laughs> Ve son. Sır tutmaktaki en zoru. Özellikle Türk erkekleri ve kadınlarda da var bu ya. Hiç yani cinsiyet ayrımcılığı yapmaya gerek yok. Eski ilişkilerin hepsi bittiğinde bir dosya açacaksın. Bu dosyanın içerisinde anıları, fotoğrafları beynindeki, söylediği sözleri, yanlışlarını, güzel günlerini, onun sana verdiği ya da esirgediklerini o dosyaya koyacaksın. Dosyayı kapatacaksın. Bir poşet vakumlu şeyin içine sokacaksın. Dışına siyah bir ambalaj geçireceksin. Koli bandıyla her yönünden saracaksın. Mühürü basacaksın ve beynin içindeki zihin sarayının gerilerinde arşive atacaksın. Odanın kapısını da kilitleyip anahtarı da gözüne sokacaksın. Hiçbir zaman kimse o eski ilişkinle ilgili tek kelime duymayacak senden. Neden biliyor musun? Çünkü bir insanın hayatı yaşadığı ilişkilerle şekillenir. Kendin oyun hamuru gibi düşün. Herkesin gelip el atıp mıcırabileceği bir şey. Yaşın etkisinde yaş sadece dışarıda kaldığında oyun hamuru kurur ya, yine de oynanır ama. O kurumayı sağlıyor. Ama sen eski ilişkilerindeki ya şöyleydi biliyor musun, böyleydi biliyor musun diye herkes anlatırsan insanlar yine bire bin katar onun kulağına gider. Bırak onun kulağına gitmesi, yarın ertesi gün sen bir yeni adayla oturdun, tam böyle bir şeyler olacak. Ha sen şusun, eski erkek arkadaşıyla şunu yaşayan der. Hadi hepsini geçtim, işin bir de sosyal medyası var. Ben seni uyardım. Sen sır tutmayı umarım bilirsin. Bunları kendin hakkında, bak bu altısı da sadece kendin hakkında. Sen sır tutmayı bilirsen emin ol ki kimse sana tasma takamaz. Ben Haluk Tatar. Bir sonraki videoda, videoyu bitirmeden Ricam şu videoyu beğenmeyi unutmayın. Lütfen beğeni butonuna bir basın. Görüşmek üzere.